Sayın Başkanım, 14 senedir bizim bir köy barajı var. Köy barajı derken 11 köyün barajıdır bu aynı zamanda. Sulama, tarım bir türlü temeli atılmıyor Sayın Başkanım. Aynı zamanda zemin etüdü yapılmış, sulama etüdü yapılmış. Şu anda dosyamızda takip ediyoruz. Dosyamızda şu anda bakanlıkta bir türlü yatırım bütçe ayrılmıyor ve ihalesi yapılmıyor. Bundan dolayı size bir ricada bulunuyoruz. 11 köy. Aynı zamanda 3500-4000 hektar da arazi sulanacak bu baraj önünde. Sayın Başkan, ben bir şey daha söylemek istiyorum fakat bu da belki şikayet anlamına gelir mi gelmez mi onu bilmiyorum. Ben devlet su işlerinde bir askavatör istedim. Bir deremiz vardı. Üç köyün aynı zamanda o derenin suyu, sulama suyu, bir eskavatör alamadım. Değerli milletvekillerimizi bir iki tanesini devreye soktuk. Mühendisler geldi, 1500 metre o askavatörün yürümeyeceğini söylediler. Ben orada 1220 metrede içme suyunu köyüme getirmişim. 1220 metre yürümesi lazım. Bir türlü o da gelmedi daha doğrusu. Sulamada zaten bitti. Kış.